Sol sinyal verip karşıdan gelen yok, rahatlıkla sollayıp geçebiliriz. Sonra geçtikten sonra tekrar şeridimize dönüş yapıyoruz. Evet, gene hafif hafif yağmur başladı. Silgecimizi bir tık yukarı kaldırdığımızda orta kademede çalışmaya devam ediyor. Hızlanırsa bir tık daha yukarı alıyoruz. En hızlı kademe. Tekrar aşağıya bir tık indirdiğimizde orta yavaşlığa geliyor. Şimdi burada park eden arabalar var. Gene sol sinyal verip arabalara çok yakın geçmemek için orta çizgiyi, şerit çizgisini gene iki tekerin arasına alıyoruz. Karşıdan araba gelirse şimdiki gibi gene sağa doğru balans yapabiliriz. Ne yaptık? Otobüs geldiği için birazcık sağa doğru mecburen yaklaştık. Şimdi tekrar arabalar bittiği zaman şeridimize tabii ki dönüş yapıyoruz. Bozuk yeri tam iki tekerin arasına alarak devam edebiliriz. Evet, şu an devam et.
Devam devam.
Gaza dokunmaya, gaza dokunmaya devam et. Gaz, gaz. Evet. Dokunmaya devam et. Hafif hafif böyle kesik kesik değil, basıp bırakarak değil. Hafif hafif baskıyı arttırarak normal tempo gidiyoruz. Çok hızlanırsak ama her zaman sağ şeritten. Yol boş diye
Girmem.
sol şeride geçmeyeceğiz. Her zaman kendi şeridimizden. Evet, yağmur yavaşladı. Hemen yavaşlattık. Lağım kapaklarını gene iki tekerin arasına alıyoruz burada. Gene şeridimizden çıkmamak için sola kaçmıyoruz. İki tekerin arasına alıyoruz. Gene bir kademe yukarı.
Burada dönüyor muyduk? Düz mü? Düz gidiyorduk.
Ana yol levhalarını, okları takip ediyoruz. Sola doğru. Gazı bırak. Evet. Viraja çok hızlı girmeyeceğiz. Gazı bırakacağız.
Düz gideceğimizi zannettim.
Her zaman ana yol levhalarını takip edeceğiz. Orası köyün içine gidiyor. Burada gene Menderes tabelası var. Sağ ok gösteriyor. Değil mi? Gene demek ki sağdan devam edeceğiz. Ana yol sağdan gidiyor. Burası tekrar görece göçmen konutlarına geri dönüyor. Sağa doğru ama orayı bırak artık. Buraya bakacağım. Bırak freni. Orada işim bitti. Gelirse görürsün zaten.
Gördüm. Görürüm.
Hep önünüze bakacaksınız. Oraya bir saniye bakacaksın, tekrar önüne döneceksin. Araba gelmiyorsa oraya bakmaya devam etmeye gerek yok, değil mi? Önemli olan hep sağ şerit. Hep sağ şerit. Burnumuzu sağa doğru düzelteceğiz sürekli. Kesinlikle öbür şeride geçmeyeceğiz. Eğer önümüzde bir engel yoksa hep sağ şeride doğru düzelteceğiz burnumuzu. Yol sağa doğru dönüyor. Ne yapıyoruz? Sağa doğru çeviriyoruz. Yol düzeldi mi direksiyonu da yavaşça düzeltiyoruz. Şimdi sağ sinyal verip burada yavaşlıyoruz. Yolu görünceye kadar. Gördükten sonra çeviriyoruz direksiyonumuzu. Düzeltiyoruz ve gaz veriyoruz. Çok güzel. Gene yolun ilerisini görmeye çalışıyoruz. Biraz sola yaklaşıp. Gelen varsa sağda boşluğa kaçacağız. Yoksa dokunacağız gaza. Dokunalım gaza. Gene dar bir koridor var ileride. Sağ boşluğa doğru birazcık kaçıp yolu gördükten sonra devam ediyoruz koridora. Gelen olursa o boşlukta bekleyeceğiz. Evet. Sol sinyal verip sola dönüyoruz. Sol aşağıya. Sol aş, yani çok çevirmeden geniş açıyla. Sola dönüşler hep geniş açı. Ne diyorduk? Sol aşağı, sağ yukarı. Yani bunu kısaltarak kodluyoruz. Sol aş, sola, sağ yok yukarı, yani sağa döneceğiz anlamına geliyor. Sağa doğru burnumuzu yaklaştırıyoruz dar açıyla. Evet, çok güzel. Sağa dönüşlerde de her zaman dar açıyla dönmeye gayret göstereceğiz. Engel varsa engelin hemen yakınından dönüşümüzü yapacağız. Çok güzel. Sol sinyal verdik. Adadan sola doğru burnumuzu çevirmeye başlıyoruz. Evet, kestirmeden dönen olabilir. Ona dikkat edeceğiz. Direksiyonumuzu düzelttikten sonra dokun gaza. Şimdi okul önü olduğu için iki tane yüksek kasis var. Burada tempoyu iyice düşürüp yavaş geçiyoruz. Çok güzel. Tekerimiz yaklaştığı zaman kasise gazı bırakıyoruz. Gerekirse hafif fren. Kasisi geçti mi ön teker gaza dokunuyoruz.
Evet, gene şeridimizde bir araç duruyor. Sol sinyali veriyoruz. İleriye bakıyoruz. Var mı gelen?
Yok hocam.
Yok. O zaman gaza dokunup harekete devam ediyoruz. Tabii sol şeride geçerken sol aynadan bizden önce hızlanan bir araç var mı diye kontrol ediyoruz. Şu anki gibi. Hemen araçlar bitti mi şeridimize tekrar geri dönüyoruz. Sinyalimizi kapatıp mümkün olduğu kadar sağa yakın gideceğiz burada. İsteyen bizi sollayabilir. Güvenli bir şekilde yolumuza devam etmek için hep sağa yakın. Gene duran bir araç var. Ne yapıyor? Sol sinyal.
Sol sinyal.
İleriden gelen var mı? Hemen bakıyoruz. Evet. Var ama biz ondan önce geçeriz.
Evet.
Hemen şeridimize geri dönüyoruz. Direksiyonumuzu düzeltip. Evet, ne çok park eden araba var değil mi? Gördünüz mü? Hep aynı şey. Tekrar sol sinyal. Hem sol aynamızı hem ileriyi kontrol edip sollamayı yapıyoruz. Evet, sinyalimizi kapatalım. İşi bitti mi sinyalimizi kapatıyoruz. Şimdi sağa dönmek için tekrar sağ sinyal. Evet, ışıklardan Menderes yönüne doğru. Burada da sağ şeride doğru yaklaştırıyoruz. Devam et. Sarıda geçebilirsin.
Evet.
Son anda yandıysa sarıda geçebiliriz. Şimdi düzeltip gaza dokunuyoruz. Daha geriden görürsek sarıyı durmaya hazırlanacağız. Çok güzel. Tekrar gaz. Dönen araba olursa biz de yavaşlıyoruz. Dönerken önümüzdeki araç yavaşlayacağı için döndükten sonra önümüzdeki araç biz de gaza dokunup normal tempo, tabii şeridimizi muhafaza ederek çok sağa kırmadan hep düz tutmamız lazım. Menderes tabelasına yaklaşırken sol sinyalimizi veriyoruz. Veriyoruz önceden. Yani sol şeride geçeceğimizi gene haber veriyoruz. Ya bir tane araç bize yol verir ya da boşluk bulursak hızlanarak sol şeride geçebiliriz. Şimdilik acele etmiyoruz. Hızlı gelen araçlar var. Sürekli bir gözümüz sol aynada, bir gözümüz kendi şeridimizde. Şimdi siyahtan sonra hızlanarak geçecektik ama arkadaki araba bizden önce hızlandı.
Beyaz.
Evet, beyazdan sonra hızlanarak minik bir çevirmeyle sol şeride geçiyoruz. Burada kavis sağa doğru olduğu için direksiyonumuzu birazcık düzeltiyoruz. Evet, düzeltmiştik. Gene dönüş için sol sinyal veriyoruz tabii ki. Önümüzdeki arabaların yavaşlamasına göre biz de yavaşlayıp arkasına yaklaştığımızda biraz daha önümüzdeki arabanın tekeri kayboluncaya kadar yaklaşabiliriz. Evet. Biraz daha yaklaş. Yavaş yavaş çeviriyoruz. Geniş açıyla döneceğimiz için yarım tur yeterli bakın. Evet. Sonra toplayıp tekrar gaza dokunuyoruz. Sağa yanaşmıyoruz, ortadan. Evet. Şerit burada teke düşüyor. O yüzden ortadan devam ediyoruz. Çünkü sağda park eden arabalar ve dönecek arabalar sağa yanaşıyor. Biz hep ortayı takip edeceğiz. Önümüzdeki aracın hızına göre hafif hafif frenle yavaşlatıyoruz. Evet, burnumuzu çok hafif sol. Sağ sinyal verip okulun önünde hafif hafif frene dokunup yavaşlatarak yaklaşıyoruz sağ şeride. Direkt basmıyoruz frene. Hafif hafif yavaşlatıp aracımız düzeldiği zaman duracağız. Bakıyoruz nasıl anlıyoruz düzeldiğini.
Daha düzelmedi.
Burnumuzu sağa yaklaştırıp sola doğru aracımızı düzeltirken sol aynaya bakıyoruz. Araçlarla aynı hizaya geldiysek Demek ki artık durabiliriz. Tam düzelmeden durmayacağız.
Güzel mi?
Arkamız yolda kalmayacak. Ya da sağ aynaya bakabiliriz. Sağda kaldırımı aynı hizaya paralel olduğumuzda bu şekilde duruyoruz. Ne yapıyoruz sınavımızı bitirmek için? El freni önce çekiyoruz, sonra F'yi alıyoruz.
Sonra alıyoruz.
Sonra aracımızı stop edip sınavımızı burada bitiriyoruz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah kazanırım da.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Çok sağ olun hocam.